Evet arkadaşlar, bugün günlerden çok güzel bir gün. Lise arkadaşım gelmiş. Ona şöyle güzel bir farklı bir tarif yapayım dedim. İlk kez yaptım. Arkadaşıma özel. Şöyle güveç kaplarında şey yaptım. Tavuk sote. Altında püre var. Detaylı tarifini isterseniz bir sonraki videolarda veririm. Bugün 4 çocukla gerçekten hayatta kaldığımıza seviniyorum arkadaşlar. Yaşları yakın ya, anlaşamıyorlar. Oyuncak kavgası falan yapıyorlar. Çekemedim tarifini ama şahane oldu. Üzerine şöyle kaşar rendeliyoruz. Bulaşığımızın kusuruna bakmayın. Doğallık ya, olsun, ben olduğum gibiyim. Ya bugün var ya çok güzel oldu böyle, aniden gelişti. Doğaçlama oldu, plansız oldu ama güzel oldu. İftara da kalıyor arkadaşım. Gündüzden gel.
Ellerine sağlık canım arkadaşım.
Afiyet olsun, şifa olsun. Şimdi üzerine kaşar gelecek, fırına vereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi tüm doğallığımla mutfağımın hali. Evet çocuklar. Evet arkadaşlar, her zaman iyi şeyler çekilmez. Bunlar da hayatın gerçekleri. Ben şurada pilav yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum yani. Dur anneciğim bekle. Tamam. De. Mantar çorbam var dünden. Çorbam tamam. Çorbam tamam arkadaşlar. Sarmam var. Tavuk sote ve pilav. İçeceğimiz var. Tatlımız da var. Tatlımız da tiramisu. Tiramisu. Ya bugün o kadar güzel geçti ki anlatamam size var ya. Arkadaşım İstanbul'dan geldi arkadaşlar. İstanbul'da evli. Görüşemiyoruz. Ama görüştük yani. Çok güzel oldu. Babası getirdi gündüz. Gündüzden akşama kadar bol bol vakit geçirdik var ya. Vakit keşke dursaydı. Değil mi Çeşminaz?
Kesinlikle.
Kesinlikle diyor. Pilavı da fazla kavurmuşum ya, neyse. Neyse. Şöyle açalım altını. Bir kaynasın, sonra yarıma alacağım.
Ablacığım.
Şöyle. Yok, seni çekmiyor. Ay çok güzel. Dur ekran resmi alayım. Müthiş, bakar mısınız? Fırına gidecek. Biraz su koyalım değil mi? Çanaklarım çatlar. Güveçlerim çanak. Çanak ne ya? Aa, süper oldu. Evet, pilavımız pişti şöyle. Şöyle tavuk sotelerimizi de küçük güveç kaplarına koymuştuk. Fırına attık arkadaşlar. Üzeri kızarınca çıkaracağız. Püre pişti zaten. Tavuk sote de pişti. Dediğim gibi çocuklardan pek bugün bir tarif çekemedim ama ilerleyen videolarda tarif vermeyi düşünüyorum. Güzel, böyle misafire yapılabilen bir şey. Sunumlu, böyle güzel bir yemek. Bakalım tadı nasıl olacak. Tam 4 tane çıktı. Göğsü ben bilerek az doğradım. Tavuk göğsü aldırmıştım. Dedik hani gerek yok. Taze taze tüketelim. Ertesi güne veya üçüncü güne kalmasın. Arkadaşım da öyle dedi. Yeter bu kadar İrem, birisini doğrama dedi. Öyle oldu yani.
Siz malzemeleri artırabilirsiniz hani misafirinize göre. Biz tam 4 tane yaptık güveç kabıyla. Evet arkadaşlar, şöyle güvecimizi fırından aldım. O kadar güzel görünüyor ki. Şöyle bir servis tabağı hazırladım. Tabii ki de can dostuma özel. Şöyle sarmam var, cacık yaptık. İçeceğimiz var. Daha ne olsun? Daha neyimiz var? Tatlımız da var. Diyorum ya, iftardan bir saat sonra falan gidecek. O yüzden acele etmemiz lazım. Ezanımız da okunuyor. Bize afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Şimdilik hoşça kalın.
Kelebek. Bir, iki tane. Birisi.
Nereye gitti Emir? Gitti, kameradan çıktı. Orada.
Birisi nerede?
Ne bileyim.
Aa, orada.
Görünmüyor ki kameraya.
Bak.
Hı, kondu kondu. Ağaca kondu.
Evet.
Yavaş annem, dikkatli ol. Şöyle çocuklarla dışarıya çıktık.
Kardeş.
Günlerden pazar. Hava böyle çok sıcak da değil. Biraz hafif serin. O yüzden böyle örme ceketlerini giydirdim.
Gibi.
Evet, zaten muhtemelen şu Emir'e seneye olmayacak. Mustafa giyer. Mustafa'ya da şu olmaz. Çocuklarına saklayacağım. Nasıl fikir? <laughs> Çocukları giysin inşallah görürlerse.
Anne, Bu ya nasıl yapılmış?
Ölmez ömrümüz olursa.
Bu oymam gibi oymuş bu ev.
Evet.
Oymam gibi.
Ev sahibimizin evine şey diyor Emir. Niye diyor iki katlı yaptırmış anne diyor.
Oymam gibi bak.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Arkada.
Ev sahibimiz yaşlı arkadaşlar. Şey diyor Emir. Yaşlılara diyor iyi davranmak zorundayız anne diyor. Evet annem. Emir, yaşlılara nasıl davranmalıyız?
İyi.
Kim öğretti?
Kendim öğreniyorum.
Akıllım benim. Kendim öğreniyorum.
Kur.
Mustafa'nın da yazlık. Üstü yazlık, altı kışlık. Evet annem, iki tane karga. Bence oradan inmelisin Emir. Bak kardeşin de çıkmak ister annem. İn oradan gel.
Üç tane geldi.
He he, in oradan hadi gel.
Hayır.
Dikkatli ol o zaman.
Mustafa.
Bisikleti çıkar, skuturu sür hadi.
No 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 no.
Ne soracaktın Kadir amcaya çıkınca?
Hadi amca benim şurada yeşil araba gördün mü diyeceğim.
Ha, kaybettin araba.
Nerede dedi.
Dina düdütü gördün mü diyecekmiş.
Evet. Anne böcek değil ki.
Emir ayakkabıyı bayram gelmeden giydi. Çünkü şey, geçen perşembe okullarında bayram programı oldu arkadaşlar. Ondan sonra tatile girmeden bayram programı yaptılar. O yüzden bayramlığını giydi gitti. Olsun ya. Değil mi oğlum?
Anne yarın burada örümcek vardı.
<laughs> Mustafa ne yapıyorsun? Bilemedim de çocuğa yazık. Şey arkadaşım.
Anne bu ya.
Hümalar.
Ne?
Hümalar.
Hümaya gelince şurada örümcek gördüm.
Evet.
Bir soymuş.
Güzel dedin değil mi? Çok güzeldi. Dolu dolu geçirdik. Çok güzeldi. Arkadaşım geldi.
Nereye
Video pek çekemedim. Dolu dolu geçirdik. Sohbet ettik hani.
Anne bir şeye getir.
Ondan sonra Atıştırmalık mı anneciğim?
Hı.
Tamam.
Ne at? Abur cubur.
Abur cuburumuz yok ki zaten. Salatalık falan yer misiniz? Mustafa'nın çişini yaptıralım da gel o zaman.
Tamam.
Mustafa gel çişini yaptırayım.
Sana istiyor. Yıkıyor. Ay ya yazık ağaca. Ağaca sayı ağaca. Ayı ya sana kızar.
Allah abisi bak sarılıyor.
Ağaçayı sev.
He he.
Ağaçlar da bizi sever.
Evet tabii ki de sever onlar size, öbür dünyada şey olur. Şahit olur.
Evet.
Bu çocuklar bana zarar vermedi de.
Ben ağaçları çok severim. Aa baş.
Bal mı?
Evet bak. Küçük.
Ağaç balı. Evet.
Bayağı çok severim. Bayağı sütü seviyorum.
İnşallah Rabbim verirse bu sene şey olacak kayısı. Anneciğim yerden dök. Üstün toz oluyor.
Anne biliyor.
Bakın. Çiçeğini atmış. Dallar çıkmış yeşil yeşil.
Anne senin mandalina buldum.
Şu çiçeğin altında şey var arkadaşlar. Gördüm birkaçında. Yeşil çağla.
Anne senin mandalina buldum.
İnşallah soğuk almazsa bakın şunda falan. Görüyor musunuz bilmiyorum da.
Anne senin mandalina.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çocuklar kahvaltısını yaptı. Ben de şöyle hemen bir fırınımı sildim. Detaylı temizlik yapmadım. Böyle üstten bir sildim. Başım ağrıyor çok kötü bugün. Arefe. Arefe günümüz mübarek olsun. Videoyu yarın paylaşırım. Geçen gün de arkadaşım falan gelmişti. Onları birleştirip yarın atacağım. Dün yine rahatsızdım. Çekim yapmadım yani, dinlendim. Bayağı bir dinlendim. Şimdi içeriye gidelim bakalım çocuklar ne yapıyor. Buraları şöyle bir üstün körü toparladım hani.
Anne kolumu çek. Ne yapıyor?
Video çekiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Evde oynuyor.
Ne oynuyor? Emre de tatil işte cumadan beri. Evin içine ev yapmışlar. Bütün yorganı, yastığı buraya getirmişler. Yani kızsam nereye kadar?
Battaniyemi de böyle.
Ay ne güzel olmuş. Başım nasıl ağrıyor? Ay çok kötüyüm. Hava da soğuk. Gece yağmur yağmış.
Ben de bir
Dün dışarıya çıkartmıştım çocukları da bugün çıkaramayacağım.
Anne bak burası da deniz.
Deniz mi? Oo süpersin.
Mavi.
Emre atletini içine koysan annem. Mustafa ne yapıyor ya böyle eller kolları suvadı. Denizden mi geçiyor? Şöyle gördüğünüz gibi ev evlilikten çıkmış.
Evet. Ama bayık oyması lazım.
Süpürdüm de yine de getirmişler eşyaları.
Bayık.
Kızamıyorum da.
Bayık.
Ondan sonra koltuk kılıflarını attım arkadaşlar. Dün Mustafa Yiğit bir kaza yaşattı kılıflara.
Ya.
Evet arkadaşlar, şöyle size bayramlığımı gösterdim mi bilmiyorum. Bunu geçen sene almıştım. Elbise. Şifon bir elbise. Şöyle kolları tam benim istediğim gibi lastikli. Zaten kollar lastikli oldu mu tamam benim. Böyle bir pembe elbise. Geçen sene bayağı uygun almıştım. Bedeninin 46 olduğuna sakın aldanmayın. Ya etiket hatası var ya da bedende bir hata var. Bana tam oluyor arkadaşlar. Ben normalde 38-40 giyiyorum. 38 de değil. Hani ben bol giyiyorum ya. Beni böyle zayıf olarak görüyorsunuz ama o kadar da zayıf değilim yani. Hani 40 kilo falan değilim. 55 varım hani. O yüzden tam oldu. Şaşırdım hatta var ya 48-50 falan alsam daha iyi. Ben bol seviyorum ya. Bilmiyorum, ben bol. Bol olsun. Benim olsun derler ya şöyle. Bunu Instagram'a paylaştım. Altına beyaz spor ayakkabı. Şöyle de bir pudra pembesi şalım var. Bir tane de mor var arkadaşlar. Şu renkten. Bir tane de mor var. Bilmiyorum hangisini takarım. Eşime gönderdim. Böyle bir kombin yaptım. O pudra pembeyi beğendi. Arkadaşlarıma gönderdim. Onlar da moru beğendi. Bayramlık elbisem budur. Geçen sene aldım ama sezon sonuydu. Hiç giymedim yani. Giymek nasip olmadı. Altına beyaz spor ayakkabısı. Bayram da Aksaray yani burası serin olacakmış. Yağışlı olacakmış. Bilmiyorum, hava durumu öyle gösteriyor ki. Gece de yağmur yağdı yani arfeden belli. Bayram elbisem budur arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Instagram'dan o kadar çok link isteyen oldu ki abla nereden aldın nereden? Pazardan aldım. Ben arkadaşlar öyle internetten pek bir güvenemiyorum. Neden biliyor musunuz? Kumaşına bakıyorsun. İnternetteki fotoğraflardakiyle alakası yok. İadeyle falan gerçekten uğraşmak istemiyorum. Ben görüp dokunup almak istiyorum. İnternetten almak istemiyorum yani. Sevmiyorum pek bir. Şöyle elbisenin üzerine de arkadaşlar şu beyaz hırkamı giyeceğim. Bunu belki bilirsiniz hatırlarsanız. Bir tane izleyicim göndermişti dükkanından. Hediye amaçlı ve çok beğeniyordum. Valizdeymiş, çıkardım bunu böyle şey yaptım, denedim. Elbisenin üzerine çok güzel uydu. Şöyle göstereyim isterseniz. Hani elbise de zaten pudra pembesi olduğu için bu da böyle cırtlak bir beyaz değil, şey krem. Böyle kırık beyaz çok güzel oldu. Yani yağmurlu gösterdiği için elbisenin üzerine bunu giyeceğim. Şu şekilde hayal edebilirsiniz. Gördünüz mü? Elbisenin içinde de beyazlar olduğu için kremler yani çok güzel oldu. Şöyle ben çok bayıldım. Böyle düğmelerini falan sıkıladım. Dedim bayramda çantama atarım. Evin içinde şey yaparız. Dururuz böyle hırkayla. Ben beğendim yani kombinimi. Altına da beyaz spor ayakkabısı. Dur anneciğim. Emir de yanımda.
Benim de var beyaz.
Şöyle altına da beyaz spor ayakkabılar. Hırkaya göre daha şey.
Şöyle.
Daha bir beyaz bakın. Bakın Emir kombin yaptı. Emir oraya çorabın düşmüş. Bu şekilde giyeceğim yani. Siz nasıl buldunuz kombinimi? Şunu da şöyle atalım. Pudra pembesi veya mor yapacağım. Bilmiyorum, o günkü ruh halime göre. Evet, çocuklar acıktığını söyledi. Şöyle bir tane göğüs etim vardı arkadaşlar. Tavuk.
Evet, Verdi mi?
Bunu robottan geçtim. Evet, bunu robottan geçtim. Bakar mısınız nasıl bekliyorlar?
Evet,
Biraz da böyle öğlen yemekleri gecikti.
Kabak var.
Kabak değil anneme, maydanoz, galeta unu var.
Evet.
Yumurta, tuz, şey ekleyeceğim. Toz biber ekleyeceğim. Ha, soğan, onları getirmeyi unutmuşum. Güzel yoğuralım, bir tavuk köftesi yapalım. Kızartayım, daha sonra çocuklar yesin. Bugün de bunu yapayım dedim. Yanına da ayran yapacağım. İlk kez deniyorum bu köfteyi. Bakalım nasıl. Evet, şöyle tüm malzemeleri ekledim. Bak yine soğanı unuttum. Sarımsağım kalmamış ama soğan ekleyeceğim. Rendeleyeyim bir tane, suyunu sıkayım hemen. Yoğurup çocuklar sabırsızlanıyor arkadaşlar. Bugün geç kaldık ama olsun, acıktık demeleri benim için iyi. Normal günde de ben yalvarıyorum onlara yiyin yiyin diye. Şöyle yumurtasını falan ekledim. Hemen bir soğan rendeleyeyim. Yoğurayım, kızartayım. Evet, şöyle tavuk köftelerim hazır. Şöyle rengi gördüğünüz gibi sarımtırak oldu. Böyle kıyma olmadığı için tek bir tane göğüs kullandım arkadaşlar. Galeta unu falan kattım işte, şey maydanoz derken soğan, malzemeler çoğaldı. Şimdi kızartacağım, yanına bir daha ayran. Çocuklarım inşallah beğenir bakalım. Tavuk falan demedim. Fazla sevmiyorlar tavuğu benimkiler. İnşallah bunu yerler.
Pişmedi mi?
Pişiyor annem. Şöyle kızartıyorum gördüğünüz gibi. Hep yaparım artık değil mi Emir? Dur annem dur. Hepsini kızartayım ya. Acıktıkça yesinler. Evet, şöyle tavuk köftesi kızardı arkadaşlar. Ayran yaptım. Bir de başka bir şey istemiyorlar. Şimdi çok acıktılar. İçeriye götürüyorum. Bir posta daha kızarıyor. Onu da kızartayım. İsterlerse yerler, istemezlerse akşama yerler. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şöyle çocuklara babaanneleri bayram hediyesi almış.
Yok,
Şunu Emir seçti. Bayramlık.
Hayır.
Ne ya?
Bayramı şöyle var ya.
Ha, ne almış ya? Öylesine almış aynen. Ama bayram Dışarı tişörtüymüş.
Dışarı tişörtü.
Bayramda da hava serin olacakmış ya, yine de böyle kot gömlekleri var ya, onun altına falan olur. Onu bıraktı gitti. Şey dedi, tavuklar dışarıda gideceğim dedi.
Kaya toplayacağım.
Dur oğlum bakalım bir.
Evet. Yemeği yapalım.
Abo.
İyi mi iyi?
Evet. Evet. Anne. Anne.
Aman nasıl çok parası varmış bu çocuğun.
Kreşten vermişler baba.
Bunu.
He, keseyi keseyi parayı da.
Evet.
Emir'in ilk şeyi. Bereket parası. Babamgil geldi arkadaşlar. Burada işleri varmış bu tarafta. Bir de bizi ziyarete geldiler. İkrayla.
Aman nasıl güzel emeği ha. Aman tut tut getir bağlayalım getir. Tut tut tut.
Tut tut tut. Aman bağla, kesenin ağzı açılmasın.
Ne keseymiş.
Hı.
Şöyle bağlayalım.
Şeyden.
Bayramı dolduralım tamam mı oğlum bunu?
Üstünde Emir'in bayram harçlığı yazıyor.
Yeni arkadaşım. Şuna bak.
Yeni arkadaşın mı?
Bak ne yazıyor?
Ne arkadaşın mı?
Evet. Evet.
Emir'in bayram harçlığı kesesi.
Sen babaya tanıdım.
İçinden şey çıktı, çikolata, şeker.
Ben yedim.
Şeker şeklinde bir şey var. He, onu yırttılar kira. Fon kartonundan yapmışlar baba, şeker gibi aynı. Kenarını falan kurbağa yapmışlar.
1, 2, baba, 3, baba bir 4, 5, baba bir de yana.
Onu yırttı hemen geldiği gün. Aha.
Ne yapmış oğlum?
Yan.
Niye?
Yana babamız.
Yılan diyor. Oyuncak yılan almışlar Ramazan, onu diyor.
1, evet, 2.
Orada oyuncak nem olma olur mu işte Libya'da?
Yana babamız.
Pek yok diyor.
Pek olmaz.
Bir yılan var diyor. Bir de ne dedi, kurbağa mı dedi, maymun mu, öyle bir şey.
5,
Pek öyle. Niye olmuyor baba orada?
Yılan mı?
Şey mi yok acaba? Alım şeysi mi?
İnsanlar pek öyle şeye pek heves etmezler yani.
Türkiye'de olsa iyi ya bu A'dan Z.
Bir de alışveriş merkezleri az orada. Alışveriş merkezi az.
Az diyor aynen.
0.
Az diyor.
Hadi.
Kıyafetlerini hem çekip atıyor da bir değişik böyle. Türkiye'ninki gibi kaliteli değil.
Ya dövüşme ya.
Baba sıcak olduğuna mı ne, incecik. Çok ince.
Dövüşme dövüşme. Hadi ikra. Bismillah. Biz kalktık kızım.
Tamam hadi. Evet şöyle babam gitti. Emir de etkinlik yapalım anne dedi.
Hı.
Sırtında evini taşır diyor. Evet.
Hey, çok kolay.
Kaplumbağa değil mi? Aç bakalım onu da. Sürünerek gider.
Ömer.
Ne o hayvanın adı?
Luya.
Ne? Yumurta yapar.
Bu tavuk. Tavuk.
Çok çalışkandır. Hayır.
Tata.
Karınca çalışkandır bence.
Bu.
Duymadın mı sen hiç?
Karınca.
Boyu çok uzundur. Zürafa. Renk değiştirir.
Sıva.
Bu kalemun.
Zürafa sayı.
Uzun sivri dişleri de tavşanın. Kaldır bakalım. Kırmızı, mor. Mor, kırmızı, sarı, mavi, mavi, sarı. Doğru. Doğru Emir.
Hı hı. Ne? Hı hı. Şöyle yapacağım.
Emir şuradaki damara bakar mısınız arkadaşlar?
Aa, şöyle yapacağım.
He. Arkadaşlar şöyle gündüzkü yaptığım köfteden 3 tane arttı. Şöyle diyenler olabilir hani o köfte kime yetecek İrem. Ben biliyorum böyle yorumların geleceğini. Arttı bile, bakar mısınız? Ben sadece 2 tane yedim. Geri kalanını çocuklar yedi. 4-5 tane Emir, 4-5 tane de Mustafa. Bayağı bereketli oldu. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum. Yarın hazır bir şey atıştırmalık çocuklara öğle yemeğe. Yanına da bir makarna yaparım. Doyarlar. Kaldırıyorum bunu şöyle, ağzını kapatayım. Buzdolabına koyayım. Tavuk köftesi iyi, güzel. Ve videomuzun sonu arkadaşlar. Emir uyudu. Ben de videomuzu düzenledim. Videomuzu kapatıyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden iyi bayramlar. Bayramdan bir iki gün sonra falan bayram vlogumuzu paylaşırım.
Bunu yarın yayınlayacağım için hepinize hayırlı bayramlar. Şöyle Mustafa burada oyalanıyor biraz daha. O gündüz uykusu yaptığı için uykusu gelmedi. Tekrardan hayırlı bayramlar. Bayramınızın güzel geçmesi dileğimle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda, bayram videosunda görüşürüz. Bakalım bayramımız nasıl geçecek. Umarım sizinki de güzel geçer. Hoşça kalın.